Kafamda tuttuğun bu futbolcu şu an aktif mi?
Hayır.
Premier Lig'de oynadı mı?
Evet.
Efsane o zaman.
Premier Lig'de oynamış.
Premier Lig'de oynamış bir efsane.
Den kişiye göre değişir.
İngiliz mi?
Hayır.
Lig 1'de oynadı mı?
Hayır.
Süper Lig'de oynadı mı?
Hayır.
Forvet mi?
Hayır.
Orta saha mı?
Evet.
Avrupalı mı?
Evet.
Fransız mı?
Hayır.
Manchester takımlarının birinde oynamış mı?
Evet.
City'de oynadı mı?
Evet.
Orta saha.
Evet.
Hmm. Hollandalı mı?
Hayır.
Türe diyesim geldi.
Siyahi mi?
Hayır.
Serie A'da oynadı mı?
Hayır.
Premier Lig'in dışına çıktı mı?
Evet.
Bundesliga?
Hayır.
Evet. Yakın zamanda mı bıraktı futbolu?
Evet.
Hmm.
İspanyol mu?
Evet.
Hmm. İspanyol orta saha.
İspanyol, orta saha, yakın zamanda futbolu bırakmış. City'de şov yapmış. City'den başka bir Premier Lig takımında oynadı mı?
Hayır.
Çok basit bir şey ya, çok. Ha. David Silva mı?
Buldun mu?
Doğru.
Değil mi? Şimdi buldum ya. David Silva. Güzeldi. David Silva'yı bulduğumu düşünüyorum. Bizi YouTube kanalımızdan takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.